Birileri geliyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karikatürünü yapıyorlar, Efendimiz'e hakaret ediyorlar. Böyle bir karaktersizlik olur mu? İnanmıyorsan saygı duymak zorundasın. İnanıyorsan mürtetsin. Normalde şeriat olsa hakkın idamdır. Birisi peygambere hakaret ederse mürted olur, dinden çıkar. Cezası da idamdır. Yahu bir de ben şunu merak ediyorum. Şu laikliği savunanlar, şu güya kendisine Atatürkçüyüm diyenler. Neden kendinize Müslüman diyorsunuz? Peygamberinize hakaret edildiğinde kahrolsun şeriat diye sloganlar atıyorsunuz. Bu nasıl bir Müslümanlık? Bu hangi dinde var? İnanmıyorsanız inanmayın. Kimse sizi zorla inandırmak zorunda değil. Ama saygı duyacaksınız. Bu dünyada iki buçuk milyar Müslüman var. iki buçuk milyar Müslüman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet ediyor, saygı gösteriyor. Sizin yaptığınızı Hristiyanlar bile yapmaz ya. Yazıklar olsun sizin insanlığınıza. Biz adını bile ağzımıza aldığımızda saygıdan acaba yanlış bir şey söyler miyiz diye tereddüt ederken siz nasıl olur da karikatür yaparak dalga geçiyorsunuz? Yemin ederim siz insanlıktan çıkmış vahşi hayvanlardan daha betersiniz. O şeriata küfredenler, şeriatlık bir hüküm başınıza geldiğinde, devletin vereceği cezayı kabullenmediğinizde şeriatı nasıl arayacaksınız da? Hangi yüzle arayacaksınız? Şeriat İslam'dır, İslam. Şeriata sövenler, şeriatı kabul etmeyenler kendisine Müslümanım demesin. Siz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı Atatürk'le nasıl kıyaslıyorsunuz? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Yahu Müslüman değilseniz, sevmiyorsanız Efendimiz'i, bari o pis ağzınıza onun adını almayın. Hani dün Taksim'de bir ayaklanma oldu ya, millet canlı yayın açmış orada. Canlı yayındaki insan demeye utandığım bazı kişiler, bazı şahıslar ne diyorlar biliyor musunuz? Ah atam ah, keşke bunların da kellesini uçursaydın diyorlar. Atatürkçülük bu değil. Allah'tan korkun. Yallah Arabistan'a diyorlar. Lekum dinukum veliyedin. Benim dinim bana, sizin dininiz kendinize. Yazıklar olsun her birinize. Yazıklar olsun buna karşı sessiz kalanlara. Bunun için her zaman şu duayı edin. Ya Rabbi, bu kafirler varken yalvarırım bizi cehennemde yakma. Allah size hidayet versin. Yazık size.